Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk kez Temu'dan sipariş verdim ve sonunda kargom geldi. İçinde neler var? Gerçekten beklediğim gibi mi? Gelin birlikte bakalım. Evet, ürünleri şöyle göstereyim ben size. Şöyle gün ışığı. Bu üründen başlayalım. <clears throat> En çok merak ettiğim ürünlerden. Evet. Bunu arabamın bagajı için aldım. Bagajı içeriden açınca otomatik bagaj açılsın diye. Malzeme kalitesi güzel. Gelelim ikinci ürünümüze. Bunu kızım için aldım. Mikroskop. Kullanım kılavuzu çıktı içinden. Böyle küçük şeyleri büyütmek için. Buradan şurada hatta ışığı da var. Bu ürünleri tabii ki test edip sizlere tek tek göstereceğim. Evet, bu kutunun içindeki en çok merak ettiğim ürünlerden bir tanesi. Kanalımda kullanmak için almıştım. Bu gün ışığı veriyormuş. Sizce kargolama nasıl sizce? Yani açık geldi ama paketlemesi sizce nasıl? Şöyle koruyucu bir şeye sarılmış ama pek koruyamamış gibi. Kumandası çıktı. Güzele benziyor <laughs> kumandası. Şu muhtemelen buraya. Bu BİM'e veya A101'e de gelmiş olması lazım. Geçenlerde görmüştüm. USB'de çalışan bir arka fona gün ışığı veriyor.
Kendi değişiyor böyle. Hızlanıyor. Kumandası da böyle zaten. Ve geldik son ürünümüze. Bu da bir ışıklı ayna. Makyaj aynası. Bunu beğendim. Bunun kargolaması gayet güzel. Çift taraflı köpük süngerle korunmuş. USB'den Type-C şarj kablosu. Direkt yandı. Şarjı gelmiş. Şöyle. Şuradan beyaz ışık, sarı ışık. İkisi karışık ışık. Buradan arttırıyorsunuz. Burada yükseltiyorsunuz, düşürüyorsunuz. Güzel. Arkasında şöyle durabilmesi için gayet güzel. Şurada tabii ki şey var. Koruma bandı var. Ürünler kaliteli duruyor mu derseniz, yani %70, %60 kaliteli duruyor. İlk izlenim şu, hani bu paralara değer mi? Zaten eğer ürünlerin fiyatlarını merak ediyorsanız mutlaka yorumlara yazın. Yorumlarda tartışalım fiyatlarını. Vergiyle mergiyle bayağı bir meblağ ödedim. Bu ürünler işe yararsa kesinlikle herkesin alması lazım. Hepsini test edeceğim. Gerçekten söyledikleri gibi mi? O videoyu kaçırmamak için mutlaka takip etmeyi unutmayın. Eğer beğendiyseniz videoyu bir like bırakın ki devamı gelsin arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere.